Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü ünitemizden devam ediyoruz on birinci sınıflarla felsefeye. Ee, geçtiğimiz videoda hatırlarsanız şöyle göstereyim. Genel olarak e, hümanizmden bahsetmiştik. Öne çıkan konularımızı işliyorduk üçüncü ünitemizde, yani Rönesans döneminde. Bilimsel yöntemden bahsetmiştik. Bugün Kartezyen felsefeden konuşacağız. Tabii onun öncesinde işte Rönesans'ın ortaya çıkmasında etkili olan faktörler nelerdir, Rönesans nedir? Bunları da konuşmuştuk videomuzda. Genel olarak skolastik düşünce ile modern düşünce arasındaki farklar nelerdir? Bunlardan bahsetmiştik. Bugün size Descartes'in Kartezyen felsefesini anlatacağım ve ardından hukuk felsefesi, bu dönemdeki öne çıkan konulardan bir tanesi, bunu konuşacağız. Bir sonraki videoya da ütopyaları ve bu dönemde öne çıkan düşünürleri bırakacağım. Şimdi bugün Descartes'le başlayalım. Descartes dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen sözlerden birisi düşünüyorum, öyleyse varım sözü. Descartes'in Kartezyen felsefesi diye de karşımıza çıkar arkadaşlar. Yani Kartezyen felsefe aslında Descartes'e ait bir düşüncedir. Çünkü onun yaptığı bir düşünce sistemidir Kartezyen felsefe. İsminin Cartesius olmasından kaynaklanıyor bu e, gerçek ismi, yani Descartes'in gerçek isminin Cartesius olmasından Kartezyen felsefe şeklinde kalan bir isimdir bu. E, şimdi Descartes'e baktığımızda Descartes aslında dinine bağlı bir insandır. Yani e, buna rağmen sorgulamıştır. Yani burada sorgulamanın sınırı olmadığını anlayabiliyoruz. Çünkü bir şeylere ulaşabilmek için arkadaşlar bir şekilde sorgulamamız gerekiyor. Sorgulamak önemli bir eylem bu anlamda. Descartes de bunu yapmış ve ilk başta şüphe duygusuyla yaklaşarak kendisine bir yöntem belirlemiş. Yani burada biz buna e, hani yöntem olarak kullandığı şüphe diye başlıyor, baş, e, bahsediyoruz. Metodik şüphe diyoruz buna o yüzden. Şimdi burada ilk önce e, şüphe metodunu kullanmasından bahsedebiliriz ve Tanrı'nın var olmadığını varsayarak, bu bir varsayım, yani Tanrı yoktur, aldatıcı bir Tanrı kavramı kullanarak Descartes'in bu şüpheciliğe başladığını görüyoruz. Ee, ve şöyle bir şey düşünüyor, işte ya bu Tanrı kötü niyetli bir Tanrıysa ve her şeyi benim için sadece kurguladıysa. Mesela bu bir şüphe yöntemlerinden birisi. E, Truman Show diye bir tane film var, izleyebilirsiniz onu. Truman Show'da işte e, bahsetmeyeyim ne olduğundan da, hani bu düşünceye çok yakın bir şey anlatılıyor orada. Ya her şey benim için kurgulandıysa diye düşünüyor. E, ve hayatta kendisinden başka hiç kimse olmadığı fikriyle ilk önce yola çıkıyor. Fakat Descartes arkadaşlar bu aldatıcı tanrı fikriyle içindeki tanrı fikrinin uyuşmadığını görüyor. Ve dolayısıyla bu fikrinden vazgeçiyor ve e, algılarım beni yanıltıyor olabilir diye düşünmeye başlıyor. Yani e, Rüyada olabilirim. O yüzden algılarım beni yanıltıyor olabilir. Çünkü rüyalarda da duygularımızı yaşayabiliyoruz, değil mi? Mesela bir uykudan uyandığımızda işte bir duyguyla uyanabiliyorsunuz. İşte rüyanızda aşık olabiliyorsunuz. Çok acı çekebiliyorsunuz. Çok mutsuz olabiliyorsunuz. Bütün bu duygularla uyandığınız rüyalar mutlaka olmuştur. E demek ki rüyalarımda da duygularımı yaşayabiliyorsam şu anda da bir rüyanın içerisinde olabilirim. Evet, duygularım var ama bunlar da aldatıyor olabilir beni, gerçek olmayabilir düşüncesiyle yola çıkıyor. Bu noktada arkadaşlar şüphe edebildiğim ve şüphe ettiğimi düşündüğüm için varlığımı inkar edemem diyor. Ee, burada ulaşılabilecek en net sonucun bu olduğunu söylüyor. Yani şüphe ettiğim için varlığımı kanıtlayabiliyorum. Çünkü şüphe edebilen bir varlık ancak var olduğunu gösterir diyor ve burada kullandığı işte yönteme baktığımızda metodik şüpheyi kullanmış oluyor. Yani şüpheyi sadece bir araç olarak kullanıyor. Kendi varlığına ulaşabilmek için Descartes şüpheyi bir araç olarak kullanmıştır arkadaşlar. Metodik şüphe dediğimiz şey bu. Ee, Baktığımızda düalist bir anlayışı var. Düalist anlayış şu: varlık, varlığın oluşmasını ruh ve bedene bağlar. Yani hem ruh hem de bedenin var olduğunu düşünür arkadaşlar. Ruh ve bedenin nasıl bütünleştiğini araştırmak için de hem hayvanlar üzerinde hem de insan kadavraları üzerinde deneyler yapmıştır. Ve e, işte ruh var mı yok mu araştırmaları üzerinde hayvanları kesip baktığında ruhları olmadığını ama işte insan kadavraları üzerinden yaptığı araştırmalarda epifiz bezinin olduğunu görmüş ve ruhun aslında bu epifiz bezinde saklı olduğunu, orada bulunduğunu söylemiş. E, hayvanlarda yoktur bu, sadece insanlarda var olan bir bezden bahsediyoruz, epifiz bezi. O yüzden de ruhun burada saklı olabileceğini bize ifade etmiş Descartes. Bu tarz araştırmalarda yapmış. Ee, ve Tanrı ispatı dediğimiz ontolojik argümanını sunarken de şöyle bir şey söylemiş. Ben düşündüğüm için Tanrı var değildir. Tanrı var olduğu için ben onu düşünürüm. Bu arkadaşlar e, ontolojik delil olarak geçer. Orta Çağ'da da kullanılmış bir delildir. Hatırlarsınız, e, anlatmıştım. Burada şunun gibi, var olmayan bir şeyi düşünmem mümkün değildir sonucuna ulaşabiliriz. Mesela hiç olmayan bir renk düşünün dediğimizde, yeni bir renk düşünün dediğimizde mesela yeni bir renk düşünmek gibi ya da e, işte hiç olmayan bir varlığı hayal edin, düşünün ve bunu zihninizde var edin dediğimizde e, işte kanatları olan bir timsah mesela. Ama burada siz kanat ve timsah dediğimiz e, parçaları birleştirmiş oluyorsunuz. Çünkü bunlar zaten var olan varlıklar. Kanat da var olan bir şey, timsah da var olan bir şey. Bu ikisini birleştirdiğinizde ortaya yeni yaratıcı bir düşünce, yaratıcı bir varlık çıkmış olmuyor. Siz hiç olmayan bir şeyi düşünün dediğimizde bunu gerçekleştiremeyeceğimizi iddia ediyor ve Tanrı var olduğu için ben onu düşünebiliyorum. Yani eğer Tanrı diye bir şey olmasaydı ben de Tanrı var mıdır yok mudur diye bir e, ikilemde kalıp onu var ya da yok olarak nitelemek zorunda kalmazdım diyor. Eğer ben böyle bir soruyu kendime soruyorsam Tanrı var olduğu için soruyorum. Yani benim zihnime girebiliyorsa, düşüncemde oluşabiliyorsa bunun sebebi Tanrı'nın var olmasıdır diyor. Ve böylece arkadaşlar Tanrı e, varlığından bağımsız düşünülemez diyor ve varoluşu ve özü bir bütün olarak ifade ediyor. Yani Tanrı var olduğu için onu düşünebiliyorum. Eğer Tanrı var olmasaydı ben de onu düşünemezdim diye ifade ediyor. Ee, bu anlamda tabii gördüğünüz gibi Descartes'te arkadaşlar metodik şüphe kullanılarak Descartes hem kendi varlığına ulaşmıştır hem de aynı zamanda Tanrı'nın varlığına da ulaşmıştır. Yani şüphe etmenin kötü bir şey olmadığını da bize bir anlamda göstermiş. Çünkü şüpheyi burada araç olarak kullanmıştır ve kullandığı bu araçla bize ulaştığı sonucu göstermeye çalışmıştır diyebiliriz. Descartes yani Kartezyen felsefe bu şekilde düşünüyorum öyleyse varım demesinin sebebi budur. Yani bu sadece bir anda ortaya çıkan bir cümle değil arkadaşlar. Geçmişine baktığımızda bu tarz kanıtlamaları olan ve başlangıçta şüpheyle başlayan, şüphenin araç olarak, metot olarak kullanıldığı bir söylem. En nihayetinde ulaştığımız nokta düşünüyorum öyleyse varım noktası. Yani bu sözün arka planında bunlar vardır diyebiliriz. E tabi Descartes bunu söylüyor. E, Descartes'in bu sözüyle beraber İhsan Oktar Anar'ın bir e, kitabından, Puslu Kıtalar Atlası kitabından bir alıntı var. Orayı da size kısaca bir söylemek istiyorum. Düşünüyorum öyleyse varım oldukça makul diyor. Fakat tam tersi bir sonuç da çıkabilir bundan. Var olmadığım sonucu. Bakın bu kısmı size okumak istiyorum alıntı. Düşünen bir adamı düşünüyorum. Düşündüğümü bildiğim için ben varım. Düşündüğünü bildiğim için düşlediğim bu adamın da var olduğunu biliyorum. Böylece o da benim kadar gerçek oluyor. Bundan sonrası çok daha hüzünlü bir sonuca varıyor. Düşündüğünü düşündüğüm bu adamın beni düşlediğini düşünüyorum. Öyleyse gerçek olan biri beni düşlüyor. O gerçek, ben ise bir düş oluyorum diyor. Ee, Descartes'in düşünüyorum o halde varım sözüne karşılık böyle de bir şey oluşturulmuş. İhsan Oktar Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası kitabından arkadaşlar. Evet, Descartes'in e, Kartezyen felsefesini anlatabilmişimdir umarım. E, şimdi burada yine e, Rönesans döneminde hukuk felsefesi dediğimiz bir alan var. Biraz oradan da bahsetmek istiyorum size. Hukuk felsefesi dediğimiz e, durumda arkadaşlar daha çok siyaset kapsamında işte devlet kavramı mesela ön plana çıkıyor. E, öbür dünya merkezli anlayışın artık bir kenara bırakılması söz konusu burada. Ee, bunun yerine artık bu dünya merkezli anlayışın, yani daha seküler bir anlayışın ortaya konması mevcut. Ee, dolayısıyla Orta Çağ'da Evrensel olan anlayış artık yerini daha ulusal anlayışlara bırakmaya başlıyor. Çünkü Orta Çağ'da devletler, yani devlet kendisini Roma İmparatorluğu'nun varisi olarak görüyor. Yani Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi. Böyle gördüğü için de zaten her şey kilisenin etrafında dönüyor. Her şey din merkezli olarak dönüyor. Fakat artık Rönesans'la birlikte daha böyle bu dünya merkezli, insan merkezli anlayışlar ortaya çıktığı için arkadaşlar durumlar biraz daha değişip ulusallaşıyor diyebiliriz. Burada siyaset kavramında, kapsamında Machiavelli ve Thomas Hobbes'un görüşleri önemli. Devlet kavramları üzerinden çünkü burada ya da yönetimler üzerinden kavramlar öne çıkıyor. Mesela on beşinci yüzyılda Machiavelli, İtalyan bir düşünür arkadaşlar. Şöyle bir e, söylemi var. İtalya'yı güçlü bir prens yönetmelidir. Şimdi buradaki güçlü bir prens kavramından şunu anlıyoruz ki mutlak güç önemlidir. Yani yöneticinin mutlak güce sahip olması gerekir anlayışı var. E, ve amaca ulaşmak için her yol mübahtır der. Yani burada birazcık otoriter bir tavır sergileniyor. Sergilenmesi gerektiği söyleniyor devletlerin yönetilebilmesi için. Bu anlamda ulus devletleri öngörüyor diyebiliriz. Ee, ama dediğim gibi güç Machiavelli'de önemli. Thomas Hobbes'a baktığımızda Thomas Hobbes e, devlet doğal olarak var olmalıdır diyor. Şimdi hatırlayın, insan insanın kurdudur. Yani herkesin savaştığı bir ortamdan bahsediyoruz. Çünkü insan doğası gereği çıkarcıdır. Çıkarlarımız çatışır diyor Hobbes ve bu noktada e, en ufak bir anlaşmazlıkta ne olacak arkadaşlar? Kaos ortaya çıkacak ve bu kaostan dolayı ne olacak? Savaşlar meydana gelecek ve insanların çıkarlarının çatışması zaten çok olağan bir şey. Yani bu bizim doğamızda, varoluşumuzda, yaratılışımızda, artık her neye inanıyorsak orada zaten var olan bir şeydir. O yüzden çıkarların var olması tuhaf karşılanacak bir şey değil. Bundan dolayı buna bir önlem alınmalı. Bu yüzden doğal olarak devletler var olmalı ki bir düzen içerisinde, yasalar içerisinde ve kurallar içerisinde yaşayarak bu çıkarlarımızın çatışmasını engelleyebilelim. E, nedir? İşte burada toplum olarak kurallar koyuyoruz, değil mi? Belli yasalar koyuyoruz, işte belli kurallar koyuyoruz. Eğer bu kurallara uyarak ilerlersek o zaman çıkarlarımızın çatışması da söz konusu olmuyor. Yani çatışsa bile bir düzen içerisinde ve kanun içerisinde ilerlediği için ne yapmamız ya da ne yapmamamız gerektiğini biliyoruz. Böylece insanların kendi çıkarları ön planda olabiliyor, ortak değerler doğrultusunda. Bundan dolayı arkadaşlar e, devletler doğal olarak var olmalıdır. Çünkü insanların her şey üzerinde hakkı vardır diyor Hobbes. Yani Ee, eğer düzen olmazsa, devlet, kurallar, yasalar bunlar olmazsa insan her şey üzerinde hak iddia edebilir. Bu çok normal bir şey. Ama bu noktada işte kaos çıkar, güvenlik problemleri ortaya çıkar, savaşlar ortaya çıkar. Bundan dolayı devletler zaten doğal olarak var olmalıdır der. Ee, şimdi burada aslında öne çıkan düşünürlerden de biraz bahsedelim istiyorum. Onu da konuşalım. Ee, sonra ütopyalardan bahsedeceğim ama ütopyaları böyle tek tek incelemek istiyorum. Biraz içeriklerinden de bahsetmek istiyorum. Ee, o yüzden şey yapalım. Ee, o kısmı sonraya bırakalım. Bir sonraki videoya bırakalım yani. Burada arkadaşlar öne çıkan düşünürlere baktığımız zaman e, Kopernik var. Mesela Kopernik e, işte Batlamyus tarafından öne sürülen bir ikili evren anlayışı var. E, bu anlayışa karşı çıkmış ve güneş merkezli evren görüşünü savunmuş. E, böyle bir düşüncesi var. Önemli bir isim tabii ki. E, sonra Francis Bacon var. Bacon yine kraliyete yakın bir aileden gelen bir isim ve e, Yeni Organon denen bir eseri var. Bunu yazıyor. Burada tümden gelim değil de tüme varımın önemli olduğunu söylüyor ve bilimsel bilgiye önemli katkıları var diyebiliriz. Galile var. Hepimizin e, muhakkak duymuş olduğu isimlerden bir tanesi. Eylemsizlik ilkesi ve serbest düşme yasasından bahseder. Bunlar önemli çalışmalarıdır. Ee, ilk kez teleskopu kullanan, gökyüzünü e, gözlemlemek için teleskobu kullanan ilk bilim insanıdır aynı zamanda. E, güneşin üzerinde lekeler olduğunu fark etmiştir. Tabii burada teknolojiyi kullanmış olmasının büyük katkısı olmalı diye düşünüyorum. Kopernik'in güneş merkezli sisteminin e, savunduğu için kutsal sayılan İncil'i yalanladığı için kilise tarafından Engizisyon mahkemelerinde yargılanmıştır arkadaşlar. E, o dönem zaten hani hala bu yargılamalar, işte kabul etmemeler bunlar devam ediyor, etmiyor değil. Yakılarak öldürülmeler, idam edilmeler, bunlar işte yargılanmalar, bunlar devam ediyor. E, Newton var. Newton da e, yine türev, integral bu tarz konularda e, bir yapıtı var matematikle ilgili. E, ama yayımlamamış, yani itiraz edilmesinden çekindiği için yayımlamamış. E, otuz sekiz yıl sonra yayımlanıyor arkadaşlar. Yapıtlarını otuz sekiz yıl sonra yayımlıyor. Hem matematikçi, hem gökbilimci, hem fizikçi, hem ilahiyatçı birçok alanda çalışmaları var. Hareket yasaları da fizikte zaten en çok bildiğimiz alanlardan bir tanesi. Newton deyince genelde aklımıza fizik geliyor zaten. E, bu şekilde bunlar da bu dönemde öne çıkan isimlerdir diyebiliriz.
E, genel olarak ütopyalardan da şöyle bahsedeyim size. Ütopyalar dediğimizde iyimser ve kötümser ütopyalar vardır. Zaten geçen yıldan bu konuyu biliyorsunuz aslında. E, istenilen ütopyalar iyimser ütopyalar olarak isimlendirilir. İstenmeyen ütopyalar kötümser ütopyalar ya da distopya olarak isimlendirilir. Bu noktada e, iyimser olanlar olmasını istediğimiz hayali devletlerde her şeyin çok güzel ilerlediği, adaletin olduğu, huzurun, mutluluğun olduğu, herkesin eşit olduğu anlayışlar. Ama distopyalar bulunduğumuz dönemden çok daha kötü şeylerle karşılaşacağımızı söyleyen e, ütopyalardır. Bunlara kötümser ütopya ya da distopya deriz. Bunları da tek tek yazdırayım. Şimdi yazma işini bitireyim. E, fırsat bulursam bu ütopyaların içeriklerini anlattığım bir videoda çekeceğim size arkadaşlar. Özellikle içeriklerini anlatacağım. Ama konuyu bitirmiş olalım burada. Yazarak bitirmiş olalım yani. Kartezyen felsefeyle başlayalım şimdi. En son şunu yazmıştık. Bu arada yazmak istemeyenler videoyu bitirebilir. Konu bitti burada. Bilimsel yöntem. Şimdi kartezyen felsefe diyeceğiz. Descartes diyelim yanına. üç diyoruz. Bunu açıklayacağım. Descartes bilimle din arasında bir bağ kurmanın yolunu denemiştir. Bunu da metodik şüphe adını verdiği yöntemle yapmıştır. Bilgide şüphe duyulmayacak bir temel arar. Bildiğim ve duyumsadığım her şeyden şüphe duyabilirim. Ancak kuşkudan ve kuşku duymakta olduğum kendimden şüphe edemem. Bu nedenle düşünüyorum, o halde varım. Ben varsam Tanrı da vardır demiştir. Ee, şeyi de ekleyelim. Tanrı ben onu düşündüğüm için var değil. Tanrı var olduğu için ben onu düşünüyorum. Bu da Descartes'in önemli sözlerinden bir tanesi arkadaşlar. Dört diyelim şöyle, hukuk felsefesi. Şurada dördüncüyü yazacağız. Hukuk felsefesi diyelim. Bir açıklama yapalım önce. Orta Çağ'ın öbür dünya merkezli anlayışının yerini bu dünya merkezli açıklamalar almıştır. Orta Çağ'da evrensel olan anlayış yerini ulusallığa bırakmıştır. Orta Çağ devleti kendini Roma İmparatorluğu'nun varisi sayıyordu. Yani Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak görüyordu. Artık bu durum yeni dönemde değişmiştir diyelim. Ee, Machiavelli önemli isimlerden bir tanesi. Onun ilk önce açıklamasını yapalım. Şuraya yazayım. Şurada Machiavelli. İtalya'yı güçlü bir prens yönetmelidir. Ulus devleti öngörür. Amaca ulaşmak için her yol mübahtır. Mutlak güç uygulanmalıdır diyelim. Bir de Thomas Hobbes var. Onu yazalım şimdi.
Şurada yazdım. Thomas Hobbes. Devlet doğal olarak var olmalıdır. İnsanların her şey üzerinde hakkı vardır. Fakat çıkarlar çatışır ve güvenlik sorunu oluşur. İnsan insanın kurdudur demiştir diyebiliriz. Şimdi ütopyalar diyelim arkadaşlar. Ütopyalara da evet şurada iyimser ve kötümser ütopyalar olarak sıraladım. Bunları yazabilirsiniz. Şöyle durdurup yazabilirsiniz buradan. İyimser ütopyalarda Platon'un Devleti, Thomas More'un Ütopyası, <clears throat> Campanella'nın Güneş Ülkesi, Francis Bacon'ın Yeni Atlantis'i, distopyalara örnek olaraksa Cesur Yeni Dünya, Aldous Huxley ve George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört kitapları. Bunlar son dönemde zaten çok satan kitaplar. Onları da okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Distopya örneğidir. Daha birçok distopya örneği de var. Bununla ilgili başka bir video hazırlayabilirsem, ütopyaların biraz içeriklerini anlattığımız bir video hazırlayabilirsem orada daha farklı distopya örnekleri de söylerim, ilginizi çekebilecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda ne yapacağız? Ee, daha önce anlatmıştım on sekizinci on dokuzuncu yüzyılı. Hatta yirminci yüzyıldan da konular var, e, bu kanalda. O yüzden yirminci yüzyılda kaldığımız sanıyorum varoluşçuluk ve varoluş öz sorunu üzerinden konuşacağız. Oradan devam edeceğiz. Zaten buradan sonra da muhtemelen iki videoyla konuları bitirmiş olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.